Mezar sistemimizde çıkan kömürlerimiz işte bu şekilde çıkıyor. Odun ince olduğundan %90 elleme alırız. Bunun altları daha bir ağırdır. Bu şekilde tertemiz çıkıyor. Burada bu ocakta hemen hemen 8-10 ton odun vardı. 4 günde bitti. Ve bu da 10 kilo odun. Bu şekilde telle boğduk. 10 kilo odundan kaç kilo kömür alacağız onu buna bakacağız şimdi. 10 kilo odundan 3 kilo 220. Yani hemen hemen bir tondan 300 kilo kömür elde ediyoruz. Çekiyorum. İşte bu şekilde ellememiz inadına da ağırdır. Odun ne kadar ince olursa kömür de o kadar ağır oluyor. Sistemimiz çok güzel. İşçiliği de bir toprak gibi makine sistemi gibi işçiliği de yoktur. Başında bekleme de yoktur. Kömürün dayanıklılığı da güzeldir. Kalorisi de yüksektir. Hiçbir şikayet gelmez.
Koydum telefonun oraya gir bari.